Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok istenilen kalıplarda kullanılan ölçü tablolarını ve sonra bu kalıpların üzerinden de birkaç video ard arda çekeceğim. Sizlere nasıl kalıp çıkarılacağını, nasıl ölçülerle kalıpların uygulandığını göstermek istiyorum. Bugüne kadar kanalımda sizlere pratik elbiselerinizden, kıyafetlerinizden, kendi ölçülerinizden pratik kalıp çıkarmayı göstermiştim. Ama çok istenilen bu hazırdaki kalıpları çok kullanıyorsunuz. Bunlarla ilgili çok istek geliyor ve bunların üzerinden sizlere nasıl kalıp çıkarılacağını bu videolarımda sizlere yardımcı olacağım. Şimdi ben ilk önce sizlere bu videomda kalıp ölçü tablosunun tarifini yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, şu an elimde iki tane şu şekilde göstereyim ekranımda ölçü tablom var. 32, 34, 36, 38 ve 56'ya kadar bir ölçü tablom var. Ve bu ölçü tablomun üzerinde hangi bedende ne şekilde yapıldığını, hangi bedeni nereden uygulanacağını yukarıda görmüş olduğunuz şu şekilde gösteriyorum. Kalıplarda bu tablo üzerinden kalıp çıkarmasını göstereceğim. Annalarda kullandığınız bu kalıplar üzerinden çok sorular geliyor. Ben çok kullanmadım ama aynı şekilde tablolar gösteriliyor. Bu kalıplar üzerinden de nasıl modelleri uygulayacağınızı ve bu videomda bu ölçülerle nasıl tarifler, nasıl modeller çıkarılacağının tarifini yapacağım. Şimdi bu videomda sadece sizlere ölçü tablomun tarifini yapıyorum. Bakın, dışarıdan aldığınız kıyafetlerde direkt sizlere gelen direkt ölçüler vardır. Bu direkt ölçülerle sizler bu bedenlerinize göre kıyafet alırsınız. Mesela şöyle söyleyeyim. Mesela bir mağazaya gittiğinizde beden ölçüsü olarak siz 32 bedenseniz 32 bedenin ölçülerini aşağıda görüyorsunuz. Beli 80 olanlar, bedeni 80, beli 60, kalçası 88 olanlar. Fakat hiçbir kimse, bakın zayıflarda bu olabilir. 32 ve 34, 36 ve 38 bedene kadar genelde gençlerimizde kullanıldığı için beden, kalça, göğüs ölçüleri hiç genelde şaşmazlar. Çok nadir toplu çocuklarımızda. Onlar direkt olarak bu 32 ve 34, 38 bedenlere giriş yaparlar. Fakat biz bayanlar, bizdeki ölçülerde 42 ve 44, 46'dan başladıktan sonra bedenimiz, bakın bedenimiz 104, şurayı gösteriyorum. Bedenimizde şu kısımda 46 beden 104 görüyorsunuz. Bu 104'ü bulduğunuzda mesela diyelim ki 104'ü buldunuz. Kalçanız ölçtüğünüzde 50'ye girebilir. Bu genelde bayanlarda bu şekiller oluşur. Veya diyelim ki beli 96 ise, beli 50'ye girdiyse direkt tekrar 46'ya, yani kalçası direkt 46'ya düşen bayanlar vardır. Ve dışarıya gidildiğinde, kıyafet alındığında bu beden zikzak ölçüsü, bakın bu bedenin zikzak ölçüsü dışarıda aldığınız kıyafetlerde sıkıntı yaratabilir. Bu fabrikalarda normaldir. İnsanlar direkt kıyafet dikimi yaparlar ve bazen bazı insanların bedenlerinde 46'ya girmesine rağmen 48 beden alabilirler. Bunlar biz bayanlarda bedenimiz 104 iken, bakın bedenimiz 104 iken beli 96 olup veya kalçası 110'lara veya 118'lere, 124'lere çıkan bayanlar vardır. Ve bu kalıplarda şöyle göstereyim. Gördüğünüz bu kalıplarda bedenden sonra kalçada çizimlerde çıkış yapmak zorunda kalırsınız. Ve bu kalıbı çıkarırken bedenden kalçaya doğru fazlalık yaparak kalıbı büyütmek zorundasınız. Şimdi arkadaşlar ben şu ana kadar sizlere ölçülerin tarifini vermek istedim. Şimdi bu kalıp üzerinden nasıl